Efes, antik dünyanın kalbinde zamanın durduğu bir yer. Bu topraklarda tarihin nefesi hala hissediliyor. Bugün sizleri bu büyülü şehrin hazinelerini saklayan Efes Müzesi'nde bir yolculuğa çıkarıyorum. Hazırsanız geçmişin derinliklerine doğru bir adım atalım.
İlk
İşte ilk durağımız Çeşme Buluntuları Salonu. Gözlerinizi kapatın ve Efes'in meydanlarını hayal edin. Fıskiyelerden akan suyun sesi şehrin caddelerine hayat veriyor. Palio Çeşmesi'nden çıkarılan dinlenen savaşçı heykeli. Sanki bir anlık huzuru yakalamış gibi. Bu heykel sadece bir sanat eseri değil, geçmişin duygularını bugüne taşıyan bir köprü. Siz de bu savaşçının yorgunluğunu hissedebiliyor musunuz? Bu arada bu savaşçının heykelini birazdan farklı bir salonda göreceksiniz. Şimdi sizi bu güzel heykeller içinde kısa bir yürüyüşe çıkalım. Hadi gelin.
Şimdi ise zenginliğin ve zarafetin izlerini daha net göreceğimiz bir salonun içine doğru gidiyoruz. Şimdi yamaç evlerden gelen eşsiz mozaikler ve fresklerle süslenmiş bir salondayız. Burada Romalı zengin ailelerin yaşamına tanıklık ediyoruz. Sokrates odasına bir göz atın. Felsefenin ışığı bu duvarda yankılanıyor olmalıydı. Efes sadece bir şehir değil, bir düşünce dünyasının merkeziydi. O zamanın insanların gündelik yaşamı gözlerinizin önünde canlandırmak ne kadar büyüleyici, değil mi?
Zenginlik ve güç. Antik dünyanın para birimleri ve hazineleri sadece altın ya da gümüş değil, ticaretin ve gücün simgeleriydi. Her sikke bir şehrin, bir krallığın hikayesini anlatıyor. Parlak yüzeylerinde hükümdarların yüzlerini ve imparatorlukların mühürlerini görebilirsiniz. O dönemlerde paranın sadece bir araç değil, bir kimlik olduğunu hayal edin. Mezar buluntuları salonu. Sessizlikteki hikayeler. Bu salonda bir sessizlik var. Ama dikkatle bakarsanız sessizliğin içinde bir hikaye bulabilirsiniz. Antik Efeslilerin ölülerine olan saygısı bu mezar eserlerinde hayat buluyor. Ölüm onlar için bir son değil, başka bir dünyanın başlangıcıydı. Bu inancı hissetmek sizi geçmişle daha derin bir bağ kurmaya davet ediyor. Orta avlu, bir nefeslik mola. Müzenin bahçesine çıktığınızda taş sütunlar arasında yürürken kendinizi bir anlığına antik çağın tam ortasında buluyorsunuz. Kibele kültüne ait eserler doğanın kutsallığını bir kez daha hatırlatıyor. Burada sadece tarihle değil, doğayla da bağ kuruyorsunuz.
Efes Artemis'i Salonu. Tanrıçanın izindeyiz. Ve şimdi Artemis'in huzurundayız. Büyük Artemis heykeli. Zarif detaylarla gökyüzüne yükselen bu figür, yalnızca Efes'in değil, bir uygarlığın sembolü. Bereketin, doğanın ve kadim gücün tanrıçası. Onun bakışlarında bir çağrıyı hissediyor musunuz? Sanki antik dünyanın tüm enerjisini taşıyor. İmparator Kültleri Salonu. Güç ve ihtişam. Roma İmparatorluğu'nun görkemi bu salonda yankılanıyor. İmparator heykelleri ve tapınma kültleri, siyasi gücün nasıl bir ritüele dönüştüğünü gözler önüne seriyor. Düşünün, bu heykellerin önünde durup eğilen insanlar aslında yalnızca bir hükümdara değil, bir sisteme boyun eğiyordu. Tıpkı bugün olduğu gibi.
Müzelerde gezerken özgürce hareket etmeyi kim istemez ki? Benim için müze ziyaretlerinde olmazsa olmazlardan biri fazla eşyalarımdan kurtulmak. Türkiye'de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı neredeyse tüm müzelerde bulunan ücretsiz kilitli dolaplar tam da bu iş için var. Kimisi anahtarlı, kimisi şifreli olan bu dolaplar küçük çantalardan montlara kadar pek çok eşyayı saklamak için harika bir çözüm. Kullanımları da oldukça kolay ve güvenli. Dolapları kullanarak ellerim serbest bir şekilde tamamen sergilere ve müzenin büyüleyici atmosferine odaklanabiliyorum. Bu küçük ama etkili ipucu müze gezilerinizi belki de çok daha keyifli hale getirebilir. Siz de bir deneyin. Efes Müzesi'nde her eser, her detay binlerce yıllık bir yolculuğun parçası. Bu serüven bir şehrin, bir uygarlığın ve nihayetinde insanlığın hikayesini anlatıyor. Videoyu izlerken hissettiklerimi sizinle paylaşmaktan mutluluk duydum. Umarım bu yolculuk sizin için de en az benim kadar ilham verici olmuştur. Bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone, abone olabilir veya bu videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.